Shaurya kendini iyice kaybetti. Sadece Mehek'i düşünüyor. Kendinde değil.
Kendinde olmayan ben değilim. Asıl o. Babamın ne kadar iğrenç biri olduğunu anlıyorum sonunda.
Bunlar senin sözlerin değil. Bunu Mehek'in etkisi altında söylüyorsun. Sorun yok. Ona delice aşıksın, öyle değil mi? Ama kalbinin kırılacağına çok eminim. Çok!
Anne sen çok haklısın. Mehek'le konuşmam gerek. Aşkımı kaybedemem. Ona başarısından dolayı ne kadar mutlu olduğumu anlatmam gerekiyor. Şimdi onu gidip kutlayacağım. Bakalım beni anlayabilecek mi? Beni affedecek mi?
Evet. Seni affedecek ve seni dinleyecek.
Anne, lütfen benim için dua et.
Evet. Harika.
Birbirinizle nasıl böyle kavga edersiniz?
Çok iyi. İşte böyle.
Harika. İşte böyle. Çok güzel. Utanmalısınız.
Hanımefendi, neden ayaktasınız? Otursanıza. Siz iyi misiniz?
Evet.
Buyurun, çayınız. Üzgünüm, klimamız da yok ama çok sıcaklamış olmalısınız değil mi?
Sorun değil. İyiyim.
Hemen geliyorum.
Bu evi bir daha ziyaret edeceğimi asla düşünmezdim.
Kızım sen aklını mı kaçırdın? Svetlana Bay Alavat'ın akrabası. Bizi tanımıyor bile. Bize neden yardım etmek istesin?
Çünkü o iyi bir insan ve iyilik yapmak istiyor. Onun başına da birçok haksızlık geldiği için bizi daha iyi anlıyor. Bu sayede bu kadar başarılı olmuştur. Bana yanlış yapıldığını, benim buna itiraz ettiğimi gördüğünde bendeki bu azmi takdir etmiştir. O da o gün partideydi ve başımıza gelenlere o da şahit olmuş olmalı. Bu yüzden geldi bence. Çünkü o çok iyi biri, çok iyi biri.
Bekle Mehek. Sarita, insanlar hep Mehek'e karşı çıkıyor. Ama bugün ilk kez her şey bizim için yolunda gidiyor. Başımıza iyi bir şey geldi. Svetlana bize yardım edecek. Ondan şüphe duyacağımıza bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Bay Sharma, siz dünyada olan biteni benden daha iyi biliyorsunuz. Ama Mehek benim kızım. Ben insanların niyetini anlarım. Svetlana'nın iyi niyetli olduğuna inanmıyorum. En büyük çekincem ve korkum Şorya'nın aile meselelerine karışacak olmam. Mehek, canım sen herkesle tek başına mücadele edebilecek kadar güçlüsün. Kimseye ihtiyacın yok senin.
Bu bir iyilik değil, ödül.
Hadi gidip oyun oynayalım.
O neden burada ki?
Bu Mehek'in çalışmasının ve tutkusunun bir ödülü. Önceleri kadere inanmazdım ama inanmaya başladım. Bayan Svetlana'nın yardım teklifi adeta bir lütuf. Benim düşüncemin bir önemi yok ama sana her şekilde destek olurum. Bayan Maan, emin olun Mehek hayatımda tanıdığım en iyi boksör. O beni yenebilen tek insan. Gururla söyleyebilirim ki o her erkekten çok daha güçlü biri. Yemin ederim. Bayan Maan, Mehek bir şansı hak ediyor. Lütfen. Bayan Maan, lütfen. Evet deyin. Ne olur.
Harika. Artık anlaştığınıza göre evrakları getirebilirim. Ya da Swati maddelerin üzerinden geçebilir. Anlaşabiliriz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Teşekkür ederim. Tereddütlerimi gidermede yardımcı oldun.
Koç, antrenman için çıkalım mı?
Şorya'nın sponsorluğunu iptal ettirirsem Şorya ve Mehek'in arasını daha da açabilirim diye düşünmüştüm. Ama plan ters tepti. Umarım bu olay onları daha da yakınlaştırmaz.
Birbirlerinden ne kadar uzun süre ayrı kalırlarsa o kadar süre yaşarsın.
Bir şey yapmam gerekecek.
Mehek.
Mehek, geç kalıyoruz. Çıkmamız gerek.
Koç, siz taksi çağırın, ben geliyorum.
Emin misin?
Mehek.
Enerjini ve ilgini sakın bana harcama. Buraya benim için mutlu olduğunu ve bana destek olduğunu söylemeye geldin değil mi? Ama sen bu sahte ilgiyle benim aklımı çelemezsin. Beni yeterince kandırdın. Artık ben bir şampiyon olacağım. Sen de beni televizyonda izleyip kıskanacaksın. Sana hiç ama hiç güvenmiyorum. Anladın mı? Benimle uğraşma, yoksa canını yakarım.
Mehek. Sen bana ne kadar kızgın olursan ol, seni hep seveceğim. Sevgimi bir gün göreceksin. Mehek, sen benim bu hayattaki her şeyimsin.
İyice odaklan. İyi gidiyorsun. Böyle devam et.
Böldüğüm için üzgünüm.
Hanımefendi niye geldiniz?
Mehek, seninle konuşmam gerekiyor.
Sizi dinliyorum.
Akşam bir basın konferansı ayarladım. Umarım oraya zamanında gelebilirsin. Gelemezsen tekrar ayarlarım.
Tamam, orada olacağım.
Tamam. Bak Mehek. Şu an Şorya'nın sponsorluğu devam ettiği için onunla dövüşmen gerekiyor. Ama buna hazır olman gerekiyor. Yani maç burada, bu ringde olacak.
Senin için de uygun mu? Bak Mehek. Sponsorluk anlaşmamı geri çekersem eğer medya beni sorgular. Eğer senin adın buna karışırsa insanlar bir sürü soru soracaktır. İnsanlar ülkemizi temsil etmeye layık olup olmadığını elbette soracak. Bak, seni zorlamıyorum ama bu senin için büyük bir fırsat. Kazanan dünya devi bir spor ayakkabı markasıyla sözleşme imzalayacak. Bu çok önemli. Bunu biraz düşün ve
Gerek yok. Ben hazırım, merak etmeyin.
emin misin?
Evet.
Harika.
Daha önce Shaurya ile maç yapmıştın. Neden tekrar yapıyorsun? Bak Mehek, ben bunu doğru bulmuyorum. Bir kız nasıl bir erkekle dövüşebilir? Başta bu sadece bir okul maçıydı ama şimdikini tüm dünya seyredecek. Bu doğru olmaz. Hem neden Shaurya? Seninle konuşuyorum. Dinliyor musun?
Anne, bu sefer kaçmayacağım. Beni durdurmaya çalışma.
Benim burada itibarım söz konusu.
Evet.
Dinle. Öfkeni boks ringinden çıkarabilirsin, değil mi? O markayla anlaşma imzalamam gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Benim için önemini anlıyorsun, öyle değil mi oğlum?
Bunu deneyeceğim baba.
Bol şans diliyorum. Bak, lütfen, lütfen.
Çok üzgünüm baba. Bugünkü maçı Mehek kazanacak. Ve kazanması beni de mutlu edecek. Ama son raunda kadar ona yenilmeyeceğim. Ne kadar dayanırsam onunla o kadar zaman geçirme şansım olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.